Uyanan dev Nijerya'ya hoş geldiniz. Nijerya, canlı bir enerjinin, zengin tarihin ve sınırsız potansiyelin ülkesi. Bu, uykudan uyanan Afrika devi. Nijerya, binlerce davulun ritmiyle, kültürlerin, dillerin ve geleneklerin bir senfonisiyle atıyor. Afrika'nın en büyük ekonomisi olan Nijerya, hem gezginleri hem de yatırımcıları cezbeden bir fırsatlar ülkesi. Gelin, bu keşfedilmemiş cennetin kalbine doğru bir yolculuğa çıkalım. Hiç uyumayan bir şehir olan Lagos'un hareketli sokaklarından, Yankari Milli Parkı'nın huzurlu güzelliğine kadar Nijerya bir deneyimler yelpazesi sunuyor. İnsanlarının sıcaklığı, kültürünün zenginliği ve geleceğinin vaadi, Nijerya'yı eşi benzeri olmayan bir yer haline getiriyor. Eski geleneklerin modern özlemlerle buluştuğu bir ülke olan Nijerya'nın ruhu sizi büyülemeye hazır olun. Batı Afrika'nın kalbi, coğrafya ve demografi. Afrika'nın batı kıyısında yer alan Nijerya, Benin, Nijer, Çad ve Kamerun ile sınır komşusudur. Coğrafi olarak çeşitlilik gösteren bu ülke, Gine Körfezi boyunca uzanan bir kıyı şeridine ve Atlas Okyanusu'na sahiptir. Yemyeşil yağmur ormanlarını, uçsuz bucaksız savanları ve Nijer Nehri'nin akan sularını hayal edin. Hepsi bu güzel ülkenin peyzajını şekillendiriyor. 200 milyonu aşan nüfusu ile Nijerya, Afrika'nın en kalabalık ülkesidir. Bu canlı ülke, her biri Nijerya kültürünün zengin dokusuna katkıda bulunan 250'den fazla etnik gruba ev sahipliği yapmaktadır. Resmi dil, İngiliz sömürgeciliğinin mirası olan İngilizcedir. Ancak ülke genelinde Hausa, Yoruba ve Igbo dahil olmak üzere 500'den fazla yerli dil konuşulmaktadır. Nijerya'nın çeşitliliği, seslerin, dillerin ve geleneklerin bir senfonisi olan gücüdür. Kültürlerin dokuması, Nijerya'nın ruhu. Nijerya, geleneklerin, dillerin ve göreneklerin canlı bir karışımı olan bir kültürler eritme potasıdır. Her etnik grup, ulusal kimliğe kendine özgü bir tat katmaktadır. Eski ritüelleri kutlayan renkli festivalleri, ruhunuzu harekete geçiren müziği ve evrensel bir dil konuşan sanatı hayal edin. Konukseverlikleri ve cömertlikleriyle bilinen Nijerya halkının sıklığını yaşayın. Tarihleri, hayalleri ve özlemleri hakkında sohbetlere katılın. Benin bronzlarının karmaşık işçiliğini, Yoruba maskelerinin sembolik sanatını ve nesiller boyunca aktarılan büyüleyici hikaye anlatma geleneklerini keşfedin. Nijerya'da kültür sadece gözlemlenmez, yaşanır, teneffüs edilir ve kutlanır.
Yaşamın baharatı, Nijerya'da bir lezzet yolculuğu. Damak zevkinizi bir lezzet patlamasına hazırlayın. Nijerya mutfağı, insanları kadar çeşitlidir ve duyularınızı gıdıklayacak cezbedici yemekler sunar. Kuzeyin ateşli acısından güneyin ince baharatlarına kadar her bölgenin kendine özgü mutfak spesiyaliteleri vardır. Nijerya'da hiçbir mutfak macerası, ulusal bir hazine olan bir tabak jollof pilavı yemeden tamamlanmış sayılmaz. Zengin domates bazlı bir sosla pişirilen bu lezzetli pilav yemeği, hem kutlamalarda hem de günlük yemeklerde olmazsa olmazdır. Popüler bir sokak yemeği olan marine edilmiş et şişleri, suyanın dumanlı aromasının tadını çıkarın. Genellikle lezzetli çorbalar ve güveçlerle eşleştirilen nişastalı bir garnitür olan pounded yam'ın eşsiz dokusunu ve tadını deneyimleyin. Ve tatlı isteklerinizi gidermek için mükemmel olan kızarmış hamur topları, puff puff'ı kaçırmayın. 5. Bölüm, Nollywood'dan Afrobeat'e, bir kültür güç merkezi. Nijerya, kültürel etkisi tüm dünyaya yayılan bir yaratıcılık merkezidir. Nijerya'nın hızla gelişen film endüstrisi, Nollywood'un parlak ışıklarından Afrobeat'in bulaşıcı ritimlerine kadar Nijerya'nın sanatsal ruhunun sınırı yoktur. Çıktı açısından dünyanın en büyük ikinci film endüstrisi olan Nollywood, her yıl binlerce film üreterek izleyicileri ilgi çekici hikayeleri ve canlı karakterleriyle büyülüyor. Nijerya'da ortaya çıkan ve dünyayı kasıp kavuran bir müzik türü olan canlı bir Afrobeat konserinin enerjisini ve tutkusunu yaşayın. Burna Boy, Wizkid ve Davido gibi sanatçıların koşkulu ritimleri ve ruhlu melodilerinin ayaklarınızı hareket ettirmesine ve ruhunuzu ateşlemesine izin verin. 6. Bölüm, Petrolün ötesinde, çeşitlendirilmiş ve büyüyen bir ekonomi. Nijerya, petrol ve gaz rezervleriyle ünlü olsa da ekonomisi hızla çeşitleniyor. Tarımdan teknolojiye kadar yeni sektörler ortaya çıkıyor ve yatırımcılar ve girişimciler için bir dizi fırsat yaratıyor. Nijerya, teknoloji sektöründe inovasyonu yönlendirmek için genç nüfusundan ve girişimci ruhundan yararlanıyor. Ülkenin ekonomik merkezi olan Lagos, küresel devlerden yatırım çeken ve yerel girişimleri besleyen gelişen bir teknoloji ekosistemine ev sahipliği yapıyor. Uzun zamandır Nijerya ekonomisinin temel taşı olan tarım sektörü, modern çiftçilik teknikleri ve artan yatırımlarla verimliliği artıran ve istihdam yaratan bir dönüşüm geçiriyor.
7. Bölüm, Doğal Harikalar Diyarı, Nijerya'nın güzelliklerini keşfetmek. Hareketli şehirlerinin ve canlı kültürünün ötesinde, Nijerya nefes kesen doğal güzelliklere sahip bir ülkedir. Çağlayan şelalelerden yuvarlanan tepelere kadar Nijerya'nın çeşitli manzaraları, doğa tutkunları ve macera arayanlar için bir sığınak sunuyor. Filler, aslanlar, zürafalar ve zengin bir kuş çeşitliliğine ev sahipliği yapan Yankari Milli Parkı'nda bir safari macerasına atılın. Yoruba halkının direncinin bir kanıtı olan tarihi bir dönüm noktası olan görkemli Olumo Kayası'na hayran kalın. Çağlayan suyun aşağıdaki bir vadiye döküldüğü Gurara şelalelerinde doğanın hayranlık uyandıran gücüne şahit olun. 8. Bölüm, Lekki Koruma Merkezi, doğanın şehirle buluştuğu yer. Şehrin eteklerinde yer alan bir huzur vahası olan Lekki Koruma Merkezi'nde Lagos'un koşuşturmacasından kaçın. Bu kentsel sığınak, doğa severler ve çevreciler için bir cennet olan Nijerya'nın zengin biyolojik çeşitliliğine bir bakış sunuyor. Maymunlara, kuşlara ve çeşitli bitki yaşamına ev sahipliği yapan mangrove ormanından geçen ahşap yürüyüş yollarında gezinin. Afrika'nın en uzun gölgelik yürüyüşünde cesaretinizi test edin ve ağaç tepelerinin üzerinden nefes kesici manzaralar sunun. Kendinizi doğanın huzuruna kaptırırken, şehir hayatının stresinin eriyip gitmesine izin verin. 9. Bölüm, Keşfetme Çağrısı, Nijerya bekliyor. Nijerya, eski geleneklerin modern özlemlerle, hareketli şehirlerin sakin doğal güzelliklerle bir arada var olduğu bir zıtlıklar ülkesidir. Potansiyelle dolu bir ülke, algılarınızı zorlayacak ve duyularınızı büyüleyecek bir destinasyondur. Gelin, canlı pazarları keşfedin, Nijerya mutfağındaki lezzet patlamasının tadını çıkarın ve kendinizi Afrobeat müziğinin ritmine kaptırın. Nijerya halkının sıcaklığını, bulaşıcı enerjilerini ve sarsılmaz iyimserliklerini keşfedin. Afrika devi Nijerya uyandı ve hikayesini dünyayla paylaşmaya hazır. Dinlemeye hazır mısınız?